Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün size rik takımı bağlama malzemelerini göstereceğim. Yani aparatları kısa yoldan. Misinamız dört iks otuz, otuz milim on beş kilo çekerli. Ben bu markayı kullanıyorum. Yeşil renkli, kalın, güzel yani memnunum. Bunlar iğnemiz. Ben bu marka iğne kullanmayı tercih ediyorum. İğnemizi hatta size göstereyim burada. Boyu bu şekilde. Delikli bir iğne. Zaten rik takımı delikli iğne mecbur olmazsa olmaz. Normal iğne rik takımı bağlanmıyor. Bağlayan arkadaşlarımız var ama zor. Bu iğneyi kapatmamız için aynı bu şekilde bağlamışı göstereyim. Buraya iğnenin tam misineyi doladığımız yeri kapatıyor. Güzel görünme amaçla. Ayrıca stoper. Olmazsa olmamız stoperler. Stoper boncuğumuzun için boncuğumuzun deliğini sıkıştırıyoruz burada. Size de göstereyim. Boncuk için. Bu boncuğumuzun altına koymamız için tutma tutacağız. Ka- ka- kamerada tam belli olmuyor şu anda. Şöyle tutayım. Bunları kullanıyoruz. Boncuğumuzun altında arkadaşlar. Üstte stoperimiz, altta plastiğimiz. Bunlar da yirmi otuz tane oluyor böyle. Bunun, e, bir pakette beş tane var bu şekilde. Nereden baksan iki yüz üç yüz tane böyle oluyor. iki yüz üç yüz boncuk bağlayabilirsiniz. Kancalarımız bu markada kullanıyorum. Deminden göstermiştim. Bu iğne kapatıcımız. Bu şurada. Bu da böyle büyük boncuklarımızın, büyük delikli boncuklarımızın içine koyup deliklerini kapatmayı sağlıyor. Benim kullandığım boncuk çeşitleri yuvarlak mısır tercihi kullanıyorum. Bunları ben kancanın içine atıyorum. İkili kancalar yapıyorum bir beden olarak çapari tarzında. O şekilde kullanıyorum. Güzel randıman alıyorum bu sene. Çok güzel balıklar aldım. Burada limon sarısı. Aynı buradaki boncuk gibi tek şekilde yapıyorum bunları. Güzel boncuk bunlar da. Burada on milim turuncu, kırmızıya benzeyen boncuğum. Limon sarım on dört milim. Yine on dört milim renkli, üç renkli boncuğum. Turuncu, yeşil, sarı renklerde. Burada on milim geçen sene aldım. Çok random alamadım boncuktan. Beğenmedim. Açık konuşayım. Burada geçen sene çok güzel balıklar aldım. Yine kancaların içine koyduğum boncuk, koyduğum boncuklardan. Burada kırmızı silikon tarzı boncuğum var. Şöyle fark bakın. Silikon.
Kavun içi boncuklarımız on milim, on dört milim. Turuncu boncuğum şöyle görebilirsiniz on dört, on altı, on dört milim pardon. Burada yine aynı şekilde boncuklarım. Burada bu sene aldığım boncuklar var. Şöyle bu silikon bunlar. Ufak on milim. Güzel. Ben bunları ikili yapıyorum. Mesela size şöyle söyleyeyim. Bu boncuğun aynısından aynı bu şekilde misine böyle yapıyorum altta. Mesela atıyorum bir tane bundan, bir tane boncuktan koyuyorum. Bir tane de bundan koyuyorum. Ya da iki tane bundan koyuyorum bir şeye. Bir tane rik takımı ya da iki tane bunlar renkler rengarenk yapmış oluyorum. Böyle ufak boncuklarım, on milim boncuklarım dediğim boncuklardan tekli veya ikili yapıyorum. Mesela bundan koyuyorum. Bir de arkasına mesela bu kanca içine koyduğum boncuklardan koyuyorum. Yine siz tabi istediğiniz türde yapabilirsiniz. Benim bu kadar malzeme ve rik takımı bağlama yöntemlerim. Malzemelerim bunlardır. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız. İyi günler.